Arkadaşlar şu anda Hacı Bayram-ı Veli Caminin ve Türbesinin yanındayım. İnsanlar buraya e, manevi olarak rahatlamak için geliyorlar, huzur için geliyorlar, dua için geliyorlar. Hacı Bayramı Veli Camisi Ankara'nın ulus bölgesinde bulunan e, tarihi bir camidir. Agus Tapınağı'nın hemen bitişiğindedir. Cami adını bahçesinde bulunan Hacı Bayramı Veli Türbesi'nden alır. Şimdi o türbeyi de size göstereceğim. Ayrıca caminin bahçesinde 18. yüzyıla ait Osman Fazıl Paşa Türbesi de bulunmaktadır. Hacı Bayramı Veli kimdir arkadaşlar? Şimdi buna bir göz atalım. Hacı Bayramı Veli Türk mutasavvı ve şairdir ve sufidir. Bayramiye Tarikatının kurucusudur. Hacı Bayram Veli hitap ettiği zümre, e, Hacı Bayram Veli'nin hitap ettiği zümreler dönem itibarıyla Asya'dan gelen Türk göçerlerin Asya'dan gelen Türk göçerlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamış. Böylelikle Anadolu'da e, Türk Birliği'nin tesisinde Türk Birliği'nin tesisinde tesis.